Denizbank üzerinden şifre bloke kaldırma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. 1 saatten başlayan bloke süresi 48 saate kadar uzayabilir. Bloke nedenini 3 şifrenin 3 kez art arda yanlış girilmesinden kaynaklanmaktadır. Eğer şifrenizi yanlış girmişseniz ve bloke olduysa, üstelik şifrenizi hatırlamıyorsanız şifre değiştirme işlemi yapmak zorundasınız. Bu işlem internet bankacılığı üzerinden yapılamadığından kesinlikle müşteri hizmetlerini aramanız gerekecektir. İnternet bankacılığı ana ekranınızın alt kısmında bulunan kartlı giriş seçeneğini kullanarak kart bilgilerinizle giriş yapabilir, işleminizi tamamlayabilirsiniz. Ancak bunun için de hesabınızdaki bloke süresinin dolmasını beklemeniz gerekecektir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.